Kız Zeynep, nerede evlendiniz?
Kız, şekercizadeler nasıl insanlar kız? Çok mu zenginler?
Biz Amerika'da evlendik.
Kız bana bak kız. Amerikan havası çok nemliymiş. Sağ yaramaz değiller. Doğru mu kız?
Şekercizadelerin tek varisi kocanmış, öyle mi?
Bir tek tek sorsanız, arada bir nefes alsanız, bir yudum çay içseniz ben yetişemiyorum sorularınıza. Burada soru işareti oldum kaldım.
Sen onları boş ver de, de bakayım bana. Obama'yı gördün mü sen Obama'yı?
Kim?
Ha? Obama, Obama. Onun için Müslüman diyorlar. Doğru mu?
Kız bana bak. Asıl bu Amerika'yı ilk Müslümanlar keşfetmiş değiller. O doğru mu?
Doğru mu, doğru mu? Ay söyle de biz de öğrenelim kız Zeynep. Azıcık ufkumuz genişlesin ayol.
He kız söyle biz de bilek yani. Sonra millete malamat olmayak anam.
Ay Allah canını almasın.
Kız ne oluyor her şeye fingirdiğiniz manyaktı bunlar vallahi.
Allah. Bunlar nereden çıktı? Ya sordukları sorulardan bayılacağım birazdan ya.
Kız Zeynep'im senin geldiğini duyunca toplaşıp geldiler. Ben de ne edeyim? Seni merak ediyorlar da.
Hala bunlar beni değil Obama'yı merak etmişler.
Kız sen de bildiğin kadarını anlatıver işte, ne var yani?
Ben nereden bileyim Obama'nın...
Ya hadi gel. Sen de şekercizadelerle dünür oldun ya. Artık bizi tanımazsın.
Hanım hanım, biz geldiğimiz yeri unutmayık.
Kız Yadigar.
Hı.
Senin oğlan için iç güveysi oldu diyorlar ya, aslı var mı?
Abo.
Kız Cavidan, senin için de şey diyorlar Aslı var ama.
Heh.
Yani.
Diyorlar bacım, diyorlar. El alemin ağzı torba değil ki büzü verirsin. Bir duyduğuna binekliği veri de orada burada ona buna söyleyiverip dururlar.
Anam sinirim bozuldu ya.
İnsanoğlu da pek bir namkör.
Ne? Çay yok mu kız?
Ay yok yok sen sen otur.
Dökeyim, dur çay dökeyim.
Allah aşkına sen otur. Al al Selim'i de.
Tamam, tamam.
Ben çay da getiririm. Ne istiyorsanız getiririm.
Sana zahmet olacak.
Çaylar şirketten bayanlar. Hadi bakayım. Ha, var mı çay?
Hadi bakayım. Koy.
Ver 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 ver.
Aferin benim güzel kızıma.
Sen de ver.
Püskürt de getir, püskürt Zeynep.
Kız şuna bak ya. Hiç sesini de çıkarmıyor. Ne kadar uslu çocuk kız. Oy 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 anam. Oy ulan bak yerim lan seni ben. Vallahi yerim. Ay ay. Eşek sıpası seni.
Sarım, sarım benim, sarım.
Maşallah kız hiç ses etmiyor ha.
Uy, uy.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.